Merhabalar arkadaşlar, hayırlı cumalar. Herkesin cuması mübarek olsun inşallah. Evet, bugün yapacağımız tüm dualarımız kabul olsun. Bu arada karneler alınıyor. Bugün karne günü. Çocuklarımıza inşallah güzel karneler gelir ve çocuklarımız mutlu olurlar. Evet, biz deprem bölgesindeyiz. Deprem çocuklarına inşallah güzel bir sevinç, güzel bir umut olur bugün. Evet, dualarımız kabul olsun. Rabbim bir daha da böyle deprem, sel felaketlerini bizlere göstermesin, kimselere göstermesin arkadaşlar. Yapacağımız tüm ibadetlerimiz kabul olsun. Hayırlı cumalar, nurlu cumalar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Bu arada çiçek videolarım. Hemen bu balkonumdaki çiçek videolarımı çektim ve yayında inşallah bu videomdan sonra tekrar yayına gelecek arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Hoşça kalın. Beğenilerinizi ve like'larınızı unutmuyoruz ve abonelikler de tamamen ücretsizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.